Seni seviyorum. Aşkım beni affet. Aşkım seni çok seviyorum. Lütfen Selena, ne olur bana bir şans daha ver aşkım. Abla balon alacak mı?
Yok istemez.
Abla bir tane al be.
Teşekkür ederim, istemiyorum.
Para verme abla, benim hediyem olsun.
O ne demek canım? İstersen para verip alırım zaten.
Yok abla, paraya gerek yok. Karşılığında şu anda küs olduğun biri varsa onu affet yeter.
Küs olduğum biri mi?
Evet. Ne bileyim, sevdiğin biri vardır belki. Hani yaptığı bir eşeklik yüzünden küsmüşsündür ona. Sen onu affet, ben de bütün bu balonları sana vereyim.
Burak.
Evet aşkım. Ya bak görüyorsun, üzüntüden öğretmenliği bırakıp balonculuğa başladım. Hadi ne olur beni affet de öğrencilerim derslerinden daha fazla geri kalmasın.
Burak. Keşke yaptığın böyle şeylerle affedilebilecek bir hata olsaydı. Ama sen bana güvenmeyerek sana olan bütün güvenimi kırdın.
Selam Ütopya'nın kötülük sever halkı. Hoş geldin. Hoş geldin. Cehenneme götür. Kötülük sizinle olsun.
Tamam, yeter bu kadar.
Bir hafta boyunca çalıştık. O kadar eğlenmek hepimizin hakkı değil mi?
Sonuçları açıklayalım da ona göre sevinirsiniz ya da üzülürsünüz.
Aa, açıklayın o zaman, ne bekliyorsunuz ya?
Selena'yı bekliyoruz. Hayret, hiç bu kadar gecikmezdi.
<laughs> Bence Selena'yı boşuna hiç beklemeyin. <laughs> Selena artık iyiliğin değil, aşkın peşinde koşuyor. <laughs> İsterseniz Selena'nın son durumunu dünyaya canlı bağlantıyla izleyelim. Bakın.
Aşkım, ne olur affet beni. Ya bak, eğer beni affedersen bütün balonları çocuklara vereceğim. Ya bana acımıyorsan bari çocuklara acı. Ya aşkım lütfen. Biliyorum hatalıyım. Ama sana güvenmediğim için değil. Seni çok sevdiğim için yaptım o aptallığı.
Sorun da bu Burak. Beni sevdiğin için yaptığını söylüyorsun. Sevmek, sevdiğini üzmenin bahanesi olabilir mi sence?
Selena aşk denilen kendini iyice kaptırmış durumda. Na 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 Selena. Şimdi de aşık olmuş burada. Ha, bak Selena burada. Güzel kafiye. <laughs>
Çocuklar, balon isteyen var mı?
Bakıyorum daha bütün balonları satmışsın.
Yok, çocuklara verdim. Selena?
Düşündüm de burada yüzü gülen bu çocukların hatırına seni affedebilirim.
Aşkım, söz veriyorum. Bundan sonra seni üzecek hiçbir şey yapmayacağım.
İstersen bir dene. Bir dahaki sefere bütün maaşını balona yatırmak zorunda kalırsın.
Eğer seni mutlu edecekse şu anda da bütün maaşımla balon alıp çocuklara verebilirim.
Tamam tamam, fazla uçma istersen, yoksa gerçekten balonculuk yapmak zorunda kalacaksın.
Seni çok seviyorum Selena.
Ben de.
Ayıp ama ya. Sonuçta burası bir aile gezegeni Yüce Onos. Ayıp yok yok, ben bakamayacağım ya. Yüce Onos, ben sizin yerinizde olacağım. Hii, Selena'ya öyle bir ceza veririm ki. Sonuçta Ütopya'nın namusu söz konusu be.
Zevzekliği kes Hades.
Onos ağam, Selena Ütopya'nın namusunu beş paralık etmiştir. İnsan içine çıkacak halımız kalmamıştır. Müsaade edin tereyi uygulayak.
Saçmalamayı kes dedim Hades.
O halde berdel yapak.
Hades!
Kusura bakmayın Yüce Onos. Dünyada Sıla diye bir dizi izledim de <laughs> herhalde ondan etkilendim. Çok iyi reytingleri var. Acayip tutan bir dizi.
Yüce Honos, zaman geldi. Gongu çalalım mı?
Çalın.
Ay, Ütopya'ya geç kaldım.
Nereye geç kaldın?
Yani duruşmaya. Ya duruşmam vardı, oraya geç kaldım, hemen gitmem gerekiyor.
Gitmesen olmaz mı?
Olmaz hayatım ya, çok önemli. Eğer geç kalırsam hakim çok kızar.
Dur bir taksi çağırayım bari. Hay Allah. Takside yok ki.
Aa, şu taraftan gelen taksi değil mi?
O normal araba ya.
Aa, bak burada bir tane geldi. Neyse hayatım, görüşürüz. Ararım. Ütopya'ya.
Abla bu Ütopya karşı tarafta mı bu tarafta mı? Hayda. Çok yoruldum herhalde, gidip şoföre bırakayım arabayı bari.